Kardeşim gelebilir miyim?
Uyuyorum, gelme. Ya gelme, uyuyorum dedim.
Esma, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu?
Sinem.
Ne oldu Sinem'e?
Sinem Mesut'un kardeşiymiş.
Ne?
İnanabiliyor musun? Mesut'la Sinem öz be öz kardeşlermiş. Mesut da o parayı benden Sinem'i ameliyat ettirmek için almış.
O parayı aldım. Almak zorundaydım. Yoksa onu kaybedecektim.
Kimi?
Bu küçük kız çocuğunu hastaydı. Ameliyat ettirmem gerekiyordu.
Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Aa, o küçük kız da Sinem miymiş o zaman?
Sen biliyor muydun yoksa?
Yani bir kardeşi olduğunu ve hasta olduğunu biliyordum ama yani onun Sinem olduğunu söylememişti.
Ne yapıyor bu herif ya? Ne yapıyor? Bizimle oyun falan mı oynuyor şu anda?
Ne önemi var abi? Ha? Ne önemi var bunun? Ya bu bizim yaşadığımız gerçekleri değiştirecek mi? Hayır. Ah, yaşattığını yaşamadan ölmezmiş insan işte. Bu da senin sınavın demek ki. Sen zamanında Mesut'u ailemizde istemedin. Bizi ayırdın. Bak sonra gittin onun öz kardeşiyle evlendin. Al işte.
Hayat diyorsun. Daha şaşılacak bir şey kalmadı diyorsun. Ondan sonra öyle bir şey oluyor ki beyninden vurulmuşa dönüyorsun.
Sen nereden öğrendin?
Sinem söyledi. Sonra da abisi de çekti gitti. Mesut Sinem'i benim elimden aldı.
Ya tam da bundan bahsediyorum işte. Sen zamanında onun sevdiğini elinden aldın. Şimdi de o geldi senin sevdiğini elinden aldı. Gün oldu devran döndü işte bak.
Ya tamam tamam anladık. Töre dizisindeki karakterler gibi konuşup durma. Kendim ettim kendim buldum işte.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.